İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugün sizlerle takvimli iş takip programı yapmaya çalışacağız. İş takibi yapılırken birden fazla program kullanılabilir. Farklı versiyonlarda çalışmalar yapılabilir. Biz de bu yapılan farklı çalışmalara bir katkı sunmak amacıyla takvimli iş takip programı yapmaya çalışacağız bu videomuzda. Öncelikle dinamik bir takvim yapacağız. Yani burada ay seçeceğiz, yıl seçeceğiz. Seçmiş olduğumuz ay ve yıla göre e, takvimimiz gelecek ve bu takvimdeki günlere göre de şuralara e, yapacağımız işler listelenecek. Öncelikle her zaman yapmış olduğumuz gibi e, geliştirici sekmesine gelip ekle sütunundan, e, ekle sekmesinden şurada e, birleşik giriş kutusundan bir tane alıyoruz ve ay kısmına gelip işaretliyoruz. Aynısını kopyalayıp daha sonrasında buraya yapıştırıyoruz ve iki tane e, açılabilir birleşik e, iş kutusu e, elde etmiş oluyoruz. Yani şuradakilerden birleşik giriş kutusu elde etmiş oluyoruz. Bunları kullanarak da ay ve yıl seçimi yapacağız. Bunları hazırladıktan sonra formül kısmına geliyoruz. Buradan itibaren e, aylar deyip yan tarafa da yıllar deyip ayları ve yılları yazmaya başlıyoruz. Ayları Ocak'tan itibaren başlayıp daha sonrasında da aşağıya doğru çekmek suretiyle e, bütün ayları yazmış oluyoruz. Daha sonra burayı da ne yapalım? E, ekle e, sekmesinden tablo yapalım ve bunların da birer tane başlığı olmuş olsun. Aynı şeyi yıllar içinde yapabiliriz. Ee, yine yıllar içinde şuraları seçtikten sonra ekle deyip tablo deyip başlıkta içerdiğini belirtecek şekilde bir tablo oluşturalım. Daha sonrasında bunların e, veri sekmesinden filtrelerini kaldırabiliriz. Daha görünür olması açısından iki bin yirmi dört yılından itibaren iki bin yirmi beş şeklinde devam edip e, gidebiliriz. Bunu aşağıya doğru çekip e, iki bin yirmi dört ve e, gelen seçeneklerden de doldurma serisi. Şu anda kopyalama seçeneğinden dolayı hepsini iki bin yirmi dört yaptı. Buradaki doldurma serisini seçtiğimiz zaman da burayı ne yapacak? E, otomatik olarak e, arttırarak gidecek. Bir de bunlara e, Excel'imizin herhangi bir yerinde ulaşabilmek için şuradaki Ocak'tan itibaren Aralık ayına kadar olan kısmı seçtikten sonra e, liste aylar deyip Enter'a basıyorum ve burayı liste aylar diye tanımlıyorum. Liste aylar dediğim zaman Excel'in anlayacağı yer burası. Aynı şekilde burayı da yine liste yıllar diyeceğiz. Liste yıllar diyeceğiz ve daha sonrasında da e, burayı ne yapacağız? E, isimlendirmiş olacağız. Yıllar dedik. Şimdi buraya bir numara yazalım. E, buraya da iki numara yazalım. Bu aylar için olsun. Bu da yıllar için olsun. E, eşittir diyeceğiz. Bir indis formülü kullanacağız. E, dizimiz neresi olacak? Ayların olduğu yer olacak. Noktalı virgül satır sayısını buradan alsın. Sütun sayısı da tek sütundan oluştuğu için bir numara deyip Enter'a basıyorum. Daha sonra aynı şeyi yıllar için de yapıyorum. Indis diyorum.
Dizim neresi olacak? Ay, yılların olduğu yer olacak. Zaten burayı tanımladığım için yılları da almış oluyor. Noktalı virgül koyuyorum. Ee, satır sayısı neresi olacak? Şuradaki sayı olacak. Sütunda yine tek sütundan oluşan bir dizim olduğu için bir yazıp Enter'a basacağım. Takvim kısmına gelip aylar seçeneğinden, şuradaki ay seçme e, seçeneğinden denetim biçimlendir diyeceğim. Girdi aralığı diyeceğim. Daha sonra formüle gelip Ocak, Şubat, Mart'tan itibaren aralığa kadar olan kısmı seçeceğim. Daha sonra yine başvuru kısmını, hücrenin bağlantı kuracağı yeri seçeceğim. Burası da aylar için seçmiş olduğum. Demin buraya bir olarak giriş yaptık. Bundan sonrası için de e, formdan buraya değer gireceğiz. Aylarımız on iki tane olduğu için açılan satırlarımızın da on iki tane olması için buraya da on iki yazıp tamam diyorum. Daha sonrasında buraya tıklayıp herhangi bir tane ay seçiyorum. E, Mart ayını seçtiğim zaman formül kısmından burası üç oluyor ve buraya da Mart ifadesi gelmiş oluyor. Aynı şeyi yıllar içinde yapacağım. Yıllara geldikten sonra sağ tıklayıp denetim biçimlendir diyorum. Daha sonrasında formül kısmıma gelip yılların olduğu yeri seçiyorum. Yine hücre bağlantısı kısmından yine formülden demin elle yazmış olduğumuz ikinin yerine yazıyorum. Burada da on iki tane yılım olsun ve on iki tane seçeneğimin olacağı şekilde on iki yapıyorum. Ve aşağı doğru tıkladığım zaman iki bin yirmi beş yılının e, Ocak ayı için, e, Şubat ayı olsun bakalım. Şubat ayı için bir listeleme yapmış oluyoruz. Yani buradaki takvimi iki bin yirmi beş yılı Şubat ayına göre ayarlayacağız. Bu ayarlamaları yapmak için de birden fazla işlemimiz olacak. Nasıl işlemler yapacağız ona bakalım. E, takvim diyelim şuradan. Takvime geldikten sonra da şurada formülle yazalım. Biraz da uzatmayalım. E, eşittir diyeceğim. E, tırnak açacağım. sıfır bir diyeceğim. Nokta diyeceğim. Yine tırnağı kapatacağım. E, daha sonra V işaretini koyduktan sonra şuradaki Şubat'ın solundaki e, ay sayısını gireceğim. Daha sonra V işaretini koyduktan sonra tırnak açıp nokta koyacağım. Daha sonrasında tekrardan tırnağı kapatacağım. Ve daha sonrasında da e, şuradaki yılın olduğu yere seçip Enter'a basacağım. Böylelikle ne yapmış olacağım? Elime bir tane e, yıl formatı geçmiş olacak. Buna sağ tıklayıp bunu hangi güne ait olduğunu bulmak istiyorum. Uzun tarihi seçip tamam diyorum. Tamam dediğim zaman da hangi güne geldiği belli olmadığı için bunu bir tarih formatına getirmek istediğimden başına ve sonuna e, parantez koyuyorum. Artı bir deyip eksi bir deyip buna bir artı bir eksi bir değer, yani hiçbir değer koymadan bir format ayarlamasına gidiyorum. Gördüğünüz gibi bir Şubat iki bin yirmi beş Cumartesi gününe gelmiş oldu. Daha sonrasında buna da e, haftanın günü formülünü kullanarak buradaki günün e, değerini alacağım ve e, haftanın gününü istiyorum. Burada birden fazla değer geliyor bana.
Birinci de bir yazarsam pazar ile başlayıp cumartesi ile kapanan bir haftadan bahsedeceğim. Bizim Türkiye'de kullanmış olduğumuz pazartesinden başlayıp pazar gününe giden bir e, formatımız var. Bunu seçtikten sonra parantezimi kapatıyorum. Yani Şubat ayının birinci günü nereye geliyor? Cumartesi gününe geliyor. Bunu da yazdıktan sonra şuraya ne yapalım? Ee, buraya bir şey yapmamıza gerek yok ama e, şu alt tarafa gelelim. Eşittir diyelim. Buradan bir tane sayı eksiltelim. Eksi bir diyelim. Birazdan bunu neden yaptığımı da anlamış olacağız. Şimdi bir Şubat Cumartesi gününe geliyor. Burası bir, burası iki olacak. Ama bunun önceki sayılar ne olacak? Diyelim ki e, Ocak ayından kalan sayılarım olacak. Ocağın otuz biri, otuzu, yirmi dokuz, yirmi sekiz ve yirmi yedisini de bulmasını istiyorum. Onun için de ne yapacağım? Eşittir diyeceğim. Daha sonra formül kısmına geleceğim. Şuradaki formülü seçip Enter'a basacağım. Ne yapmış oldu? sıfır biri getirdi. Niye sıfır biri getirdi? Onu da söyleyeyim. Bunda bir tanımlama yapmıştım. E, sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir diyorum. İsteğe göre uyarlanmış diyorum. Aslında buraya ben tarih yazmışım. Buraya tarihleri çekiyorum. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Uzattı. Burada bana lazım olan kısım tarihin kendisi değil, tarihin kısa şekli, yani sadece günü. Şuraya A A A yazarsak Şubat ayının olduğunu bana söyler. Yani buraya girmiş olduğum tarihin sadece gününü göstermesi için G G yazıyorum. Eğer ayın gösterilmesini istiyorsam A A yazarım. E, dört tane A yazarsam e, ayın tamamını yazar. Y yazarsam iki tane Y yazdığım zaman son iki rakamını yazar. dört tanesini de yazdığım zaman e, yılın tamamını yazar. Bana lazım olan da günün ilk iki tane rakamıydı. O yüzden buraya da sıfır bir yaptık. Şimdi bana gerekli olan kısım aslında e, şuradaki sıfır bir değil. E, sıfır bir zaten burada da var. Buradakinin aynısını buraya da yazmış durumdayım. E, istediğim şey şu. Burası e, ayın biri ise bu bir önceki, bu iki önce, bu üç önce, bu dört önce ve bu da beş önceki günüdür. Yani bu birinci gün, ikinci gün, üç, dört, beş, altıncı gün cumartesi, yani Şubat'ın biri olduğu için ben altıncı günü saymadan beş gün çıkartıp şuradaki değeri bulmaya çalışacağım. O yüzden ne yapacağım buraya? Formül e, bir daha yazalım şunu. Eşittir diyeceğim. E, formüldeki yani ayın ilk gününden eksi deyip e, şuradaki altıyı değil de beş gün öncesini çıkartıp Enter'a basacağım. Burası da Ocak ayına denk geliyor. Daha sonra ne yapacağım? Eşittir diyeceğim. Şuna artı bir diyeceğim. Yani şuradaki rakama artı bir ekle diyeceğim ve daha sonra formülümü sağa doğru çekeceğim. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Demin elle yazmış olduğum cumartesiyi ayın e, ilk günü cumartesiye denk geldiği için ayın birini buraya yazıyor. E, şuradan da özellikle görmenizi istiyorum. Şimdi burada ayın e, biri cumartesine denk geliyor. Cumartesine denk geldiği zaman da ne yapıyoruz? beş çıkarttık. dört, üç, iki, bir. Aslında buraya herhangi bir şekilde bir şey eklemeden de yazabiliriz. Şunu ne yapabiliriz? Ee, şuradaki değeri e, Şuradaki değere sıfır eklersek tak aynı günü bulabiliriz. Burada bir ekliyoruz, burada iki ekliyoruz, burada üç, burada dört, burada beş ekliyoruz. Aslında şuraya beş ekledikten sonra, beş çıkarttıktan sonra her seferinde bir arttırırsak takvimimizi oluşturmuş oluruz. Şimdi buraya eşittir diyorum. Yukarıdaki güne ne ekliyorum? Artı yedi diyorum ve Enter'a basıyorum. Daha sonra sağa doğru çekiyorum. Aynı şekilde buradaki formülleri de aşağıya doğru çekip işimi bitiriyorum. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Hem Ocak ayının, hem Şubat ayının, hem de Mart ayının günlerini buraya getiriyor. Bana gerekli olan kısım neresi? Sadece e, aktif olan ayın günlerinin gelmesini istediğim için ne yapacağım? Bir koşullu biçimlendirme yapacağım. Şuradaki günlerin tamamını seçip koşullu biçimlendirme diyeceğim ve yeni kural diyeceğim. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan diyeceğim. Eşittir diyeceğim. Metne çevir. Metne çevir dedikten sonra buradaki herhangi bir tane hücreye tıklayacağım ve bunların başındaki ve sonundaki dolar işaretlerini kaldıracağım ki diğer hücrelere de aynı şeyi e, uygulasın. Noktalı virgül diyeceğim. Daha sonra dört tane A yazacağım. Yani ayın tamamının gösterilmesi için. E, daha sonra parantezimi kapatacağım. Eşit değildir işaretidir bu. E, bu da ne yapacak? E, benim bir metne ait olmadığını ya daha doğrusu bir metne eşit olmadığı zaman burayı istediğim şekilde biçimlendirmemi sağlayacak. Bunun için de ne yapacağım? Yine formül kısmına gelip şuradaki Şubat'ı seçip tamam diyeceğim. Gördüğünüz gibi biçimlendirme yapmadığım için herhangi bir şekilde işlem yapmadı. Sadece koşulumu belirledim. Biçimlendirmeme bakalım. Zaten biçimlendirme ayarı da yapılmamış diye bana bir uyarı geliyor. Ne olsun? Eğer böyle bir işlem yaptığım zaman e, aktif olan ayın dışında günler varsa orayı da ne yapsın? Beyaza boyasın ya da yazı tipi beyaz olsun. Herhangi bir şekilde bir şey yazılmasın ya da ne yapabiliriz? İkinci gri, yukarıdan ikinci griyi hem yazı tipi olarak hem de e, dolgu tipi rengi seçersek e, ve daha sonrasında tamam dersek gördüğünüz gibi ne yapar? Sadece aktif olan ayın günlerini bize gösterir. Buradaki günleri değiştirelim. Ocak ayı diyelim. Gördüğünüz gibi çarşamba gününe denk geldi. E, Şubat ayına gelelim. Mart ayına gelelim. Nisan şeklinde istediğiniz aya gittiğiniz zaman dinamik bir şekilde buradaki takvim hareket edecektir. Şimdi bize gerekli olan bazı işlemler var. Şu anda takvimle ilgili işimizi bitirdik. Sıra geldi iş giriş kısmına. İş giriş kısmında da e, bana e, tarihlerin otomatik olarak verileceği bir formül yazmak istiyorum. Burada da ne yapacağız? Tarihler yazacağız, yapacağımız işi yazacağız, durumu yazacağız ve eğer gerekiyorsa da açıklama yapacağız ve böylelikle yapmamız gereken işleri burada takip edeceğiz. Tarihleri de otomatik olarak yazmak için rastgele arada formülünü kullanacağım. Alt değerim bir olacak, üst değerim yirmi sekiz olacak. Yani önce günleri yazacağım. Daha sonra V işaretini koyup tırnak açıp nokta verip tekrardan tırnağımı kapatıp bir daha V işaretini koyuyorum.
Daha sonra tekrardan rastgele arada formülünü kullanacağım. Bu sefer ay için rastgele değer versin istiyorum. Alt değer bir, üst değer on iki olacak. Tekrardan parantezimi kapatıp ve diyorum. Tırnak açıp nokta koyup tekrar tırnak kapatıyorum. Tekrardan ve diyorum. Rastgele arada formülümü kullanıyorum. Bunun için de rastgele arada kullanmaya gerek yok. Biz şu anlık iki bin yirmi beş yılı için hatta yapalım. Bunu da rastgele arada yapalım. iki bin yirmi dört alt değerimiz olsun. iki bin otuz ise üst değerimiz olsun deyip Enter'a basıyoruz. Daha sonra bunu da tarih biçimlendirme şekline getirelim. Uzun tarih olsun. Ee, neden bu olmadı? Onu da söyleyelim. Bunu da parantez içerisine alalım. Artı bir, eksi bir diyelim ve Enter'a basalım. Daha sonrasında da bu formülü aşağıya doğru çekelim. Ne yapalım? iki yüzüncü satıra kadar gelelim. Ee, daha sonra buraya sağ tıklayıp kopyalayıp buraya da değerleri yapıştıralım ki her seferinde farklı farklı değerler gelmesin. Sonra ne yapacağız? Eşittir diyeceğiz buraya. Yap, eşittir demeyelim. Yapılacak iş diyelim ve bir diyelim. Daha sonrasında bunu da aşağıya doğru iki defa tıklamak suretiyle çoğaltalım. Şimdi bana gerekli olan şeyler ne? Şuradaki ilk e, tarihimize bakalım. iki bin otuz yılı. iki bin otuz yılını buradan seçelim. iki bin otuz yılının hangi ayı? Haziran ayı. Haziran'da buradan seçelim. Daha sonra işlemimize başlayalım. Şimdi iş giriş kısmına geliyoruz. Buraya da bir tarih yazalım aslında. Ne diyelim? Şurası seçilen yıl diyelim. Seçilen yıl diyelim. Buna da seçilen ay diyelim. Seçilen ay, ay metin diyelim. Buna da seçilen ay sayı diyelim. Seçilen ay sayı dedikten sonra Enter'a basıyorum. Tekrardan iş giriş kısmına geliyorum. Şöyle bir formül yapacağım. Diyeceğim ki eğer diyeceğim, iki tane şart koşacağım. Eğer diyeceğim. Daha sonra ve diyeceğim. Ee, daha sonra yıl deyip parantez açacağım. Şuradakinin yılı eşit ise seçilen neydi? Seçilen yıl. Bunu e, göstermek için de F üçe de basıp tanımlamalarımızı görebiliriz. Yıl F üç, yani D üçteki e, tarihin yılı eşittir seçilen yıl ise, daha sonra bir e, e, mantıksal sınama daha yapacağız. E, ay diyeceğiz. Şuradaki e, tarihin ayı eşittir. Tekrardan F üçe basacağız. E, seçilen ay sayı seçtikten sonra parantezimizi kapatıp e, daha sonrasında eğer doğruysa buraya A yazmasını isteyeceğiz. Eğer yanlışsa da burayı boş bırakmasını isteyeceğiz ve Enter'a basacağız. Bir şart daha koşacağız hata vermemesi adına. Eğer diyeceğiz e, Şurası eşittir boş ise boş bıraksın, değilse bu formülü yazsın deyip sonuna da bir tane parantez koyuyoruz. Belki e, yirmi sekiz Şubat'la ilgili ya da otuz çeken aylarda otuz birinci günü yazdığımız zaman hata versin, hatalı e, işlem yapmasın diye de bu formülün en başına da eğer hata formülünü koyup en sonuna gelip noktalı virgül koyup iki tane tırnak e, açıp Enter'a bastığımız zaman yanlışlıkla diyelim buraya yirmi dokuz, e, iki, yirmi beş dediğimiz zaman buraya hata vermesin. Normalde eğer hata formülünü kullanmamış olsaydım burada hata verecekti. Belki de yanlış işlemler yapacaktım. Şimdi burayı yazdıktan sonra ne yapacağız? Şartlarıma uyan kaç tane e, tarih var onları bulmaya çalışacağım. Şuraya kadar gelelim. Bakalım kaç tane uyan değerimiz var. Bunu da bulabilmek için ne yapacağım? A bir hücresine geldikten sonra eğer say formülünü kullanacağım. A üç ile A yüz bin arasında kaç tane A olduğunu bana söylesin diyeceğim. Gördüğünüz gibi iki bin otuz yedinin Haziran ayına dair beş tane yapılacak işim var. Buraya da tıkladıktan sonra ne diyeceğim buraya? Eşleşen değer diyeceğim. Ve Enter'a basacağım. Şimdi gelelim durum kısmına. Durum kısmını da ne yapabilirim? Ee, kendim e, elle de yazabilirim. Herhangi bir listeden de e, bunu çekebilirim. Formül kısmına gelelim. Şuraya da e, durum diyelim. Daha sonrasında iş bitti, devam ediyor, iptal edildi, güncellendi şeklinde dört tane seçeneğimiz olsun. Burayı da tablo haline getirip e, şuradaki işlerime birer tane isim vereceğim. Buraya da e, şu iş bittiden güncellendi kısmına kadar olan kısmı tarayıp liste deyip e, durum deyip Enter'a basacağım. Daha sonrasında iş giriş kısmına geliyorum. Durum sütununun tamamını seçtikten sonra veri diyorum. Veri doğrulama diyorum. Liste diyorum. F üçe bastıktan sonra eşleş neydi bu? E, liste durum deyip tamam diyorum. Tamam diyorum. Daha sonrasında da buraya tıkladığım zaman e, buradaki işlerin durumlarını buraya yazdırabiliyorum. Bunlar istatistiksel olarak e, veri almak için e, faydalı bir yöntem ama bunu elle de yazabiliriz. Bunu da çift tıkladıktan sonra aşağıya doğru çekiyorum ve işlemlerimle ilgili, işimle ilgili, durumla ilgili işlerimi bitirmiş oluyorum. Gelelim bunları buraya çekmeyi nasıl yapacağımızla ilgili formül yazmaya. İş girişine geliyorum. Şöyle bir formül yazıyorum. Diyorum ki eğer diyorum A üç hücresi eşittir boş ise boş bıraksın. Değilse A üçten A üçe kadar olan sayılara baksın, hücrelere baksın, kaç tane A olduğunu bana yazsın deyip Enter'a basıyorum. Eğer A üç boş ise boş, değilse şuraya bir formül yazmayı unuttuk. Baştan yazalım.
Şunu da sol tarafa çekelim ki formülümüzü rahat yazalım. Eğer diyeceğiz A üç hücresi eşittir boş ise boş bıraksın. Değilse eğer say formülünü kullansın. A üçten A üçe kadar olan değerlere baksın ve kaç tane A olduğunu bana söylesin. Ve Enter'a basıyorum. Daha sonrasında bu formülü aşağıya doğru kopyalıyorum. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı çıkacak. Her hücre aşağı indiği zaman aynı satırdaki A'ları sayacak. Bana gerekli olan kısım ise şurası başlangıç olacak şekilde yukarıdan aşağıya kadar kaç tane A olduğunu saysın istiyorum. O yüzden şuradaki birinci A üçü de F dörde basmak suretiyle sabitleyip Enter'a basıyorum. Daha sonrasında aşağıya doğru çekiyorum. Şimdi burada benim eşleşen beş tane değerim var. Bunları şuraya çekmek istiyorum. Takvim kısmına çekmek istiyorum. Bunu da iki tane değerden faydalanarak bulacağım. Birincisi formül olarak düşey ara formülünü kullanacağım. İkincisinde de satır formülünü kullanacağım. E, eşittir diyeceğim. Eğer diyeceğim da şöyle yapalım. Satır dedikten sonra parantezi açıp kapattığım zaman burası sekizinci satır oluyor ama bana lazım olan kısım buranın bir yazması. O yüzden ben satır sayısından yedi rakamını çıkartacağım ve buraya sıra numarası olarak biri bulacağım. Yani burası benim için birinci satır olsun diye ben satır formülünden yedi çıkartacağım her seferinde. Eşittir diyeceğim. Eğer diyeceğim satır eksi yedi küçükse, nereden küçükse, şurada formülümüze, iş girişimize gelelim. Eşleşen değerlerden küçük ise düşey arasın diyeceğim. Düşey ara. Arayacağım değer neresi olacak? Satır eksi yedi. Aranan dizi neresi olacak? Yani nereden arayacağım? Tablo dizim neresi olacak? B'den e, G sütununa kadar olan kısmı seçeceğim. Tarihi ayarlayacağım için birinci sütun burası, ikinci sütun burası, üçüncü sütun ise tarihin olduğu yer. Eğer bu şartı sağlamıyorsa da burayı boş bıraksın istiyorum. Bir yerde bir hata yaptık. Şuradaki takvimi silelim. Zaten e, aynı şeydeyiz. Aynı e, sayfadayız. Burayı da ne yapalım? Uzun tarih şekline getirelim. Daha sonrasında aynı şeyi yapılacak iş için yazalım. Eğer diyelim e, satır eksi yedi küçükse F üçe bastıktan sonra eşleşen değerler diyelim. E, düşey arasın. Aranan değer neresi? Satır eksi yedi. Aranan dizi neresi olacak? İş girişi kısmı B'den G sütununa kadar olan kısım. Bu sefer de dördüncü sütunu getirmesini isteyeceğim. Eğer değilse burayı boş bıraksın isteyeceğim ve Enter'a basacağım. Şimdi burası üçüncü sütun, burası dördüncü sütun, burası beş ve burası altı olacaktı. Buradaki formülü ne yapıyorum? Kopyalıyorum. Burayı beş yapıyorum. Şurayı da altı yaptığım zaman formülüm çalışmaya başlayacak. Şimdi bir de şu formülümüzü aşağıya doğru çekelim. Herhangi bir şekilde bir hata verecek mi? Ona bakalım.
Şuraya kadar yeterli herhalde. Çok da önemli değil. Zaten mantığını öğrenmek açısından iyi olur. Şimdi şurada e, ne demişiz? Eğer burada bir satır e, formülünü tek yazmışız. Burada da şart koşalım. Eğer diyelim, eğer diyelim satır eksi yedi küçükse eşleşen değerlerden satır eksi yedi yazsın. Yoksa burayı da boş bıraksın istiyorum. Ve Enter'a basıyorum. Daha sonra bu formülü de aşağıya doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Buraya dördüncü satıra kadar geldi. Beşinci satırı yazmadı. Ama benim eşleşen değerlerim beş tane olduğu için ve burada da buradan küçük bir değeri e, sorgulama yaptığım için şuradaki eşleşen değerlere bir tane değer eklemek istiyorum. Gördüğünüz gibi takvim sayfasına geldiğim zaman beşinci satırı da yazmış olacak. Şurada açıklama yapmadığım zaman sıfır yazacağı için onun için de bir formül yazalım. E, formülümüzü de şöyle yapalım. Eğer diyelim şu formülün sonucu eşittir sıfır ise boş bıraksın, değilse formülü yazsın. Aynı işi buradaki değer için de yapacağım. Eğer diyeceğim eşittir, bu değerin sonucu eşittir sıfır ise burayı boş bıraksın, değilse bu formülü yazsın istiyorum. Daha sonrasında buraya geliyorum. Eğer diyorum bu formülün sonucu eşittir sıfır ise boş bıraksın, değilse bu formülün aynısını yazsın istiyorum. Asıl burada zaten kendisini fark ettirecek formülümüz. Eğer şu formülün değeri eşittir sıfır ise burayı boş bıraksın, değilse buradaki formülün aynısını yazsın istiyorum. Daha sonrasında da buradaki e, e, formüllere diğer hücrelere de kopyalıyorum. İş girişi kısmına gelelim. Son bir şey yazalım. Bunu yazmış mıydık? Evet, burada bir değer yoksa herhangi bir şekilde bir işlem yapmasını istiyorum. Şimdi gelelim e, buradaki tarihleri tekrardan ayarlamaya. iki bin yirmi beş yılının Haziran ayında bir işimiz varmış. Ocak ayında dört, Şubat ayında hiç yokmuş. Şöyle yapabiliriz. Ee, şöyle eşittir diyelim. Ee, F üçe basalım. Seçilen yıl diyelim. Ve diyelim yılı parantez e, tırnağımızı açıp e, bir boşluk bırakıp yılı yazdıktan sonra tekrardan bir boşluk bırakıp tırnağımızı kapatalım. Ve diyelim yine F üçe basalım. E, seçilen ay metin diyelim. Tekrardan V işaretine basalım. E, ayı için eşleşen iş sayısı deyip tırnağımı kapatayım ve Enter'a basayım buradan. E, iki bin yirmi beş yılı Şubat ayı için eşleşen iş sayısı, buraya da eşittir diyeyim. Eşleşen değerlerimiz vardı. Bundan bir sayı çıkartalım. Çünkü ne yapmıştık? E, buradaki e, Eşleşen değerler hücresine de bir tane eklemiştik ki şuradaki düşey ara formülünü rahatlıkla kullanabilelim. Ocak ayına geliyorum. Ocak ayında dört tane işimiz var. iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı için eşleşen iş sayısı deyip buradaki dördü görebiliyorum. Evet, e, pratik bir şekilde hazırlayabileceğimiz takvimli bir iş takip programı yapmaya çalıştım. Geliştirilebilir, güncellenebilir, görselleştirilebilir ama basit bir teknikle hem işlerimizi görebileceğimiz hem de e, işlerimizin e, aylarını listeleyebileceğimiz bir takvim yapmaya çalıştık. Son bir defa şuraya bir biçimlendirme daha yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Koşullu biçimlendirmeden yeni kural deyip daha sonrasında da şunu şöyle biçimlendirecek hücreleri seçmek için formül kullanabiliriz. Ne diyebiliriz buraya? Buradakilerin kaç tane olduğunu yapabiliriz, yazdırabiliriz. Eğer say diyelim. Eğer say diyelim. Aralığımız şurası olsun. Ölçütümüz ise şurası olsun. E, ve buraya yine F dört ile ne yapalım? Kapatalım. Bu büyük sıfır ise, yani şu değere bakacak. E, K sütununa bakacak. Eğer say formülünde, yani şuradaki değerlerden herhangi bir tanesi burada varsa burayı biçimlendirecek. Bunun için de ne yapabiliriz? Sarı yapalım. Tamam diyelim ve tamam diyelim. Gördüğünüz gibi beş, burada bir Ocak'ta da var, beş Ocak'ta da var, dokuz Ocak'ta da var. Rastgele atadığımız için ne yaptı? Buradaki değerleri de e, rastgele atadı. Biz burada iş takip girişimizi yaptığımız zaman şuradaki tarih kısmına gelip verileri tarih sırasına göre dizersek e, şuradaki düzensizlik de ortadan kalkacak. Gördüğünüz gibi bir, üç, beş ve dokuz e, Ocak'ta yapılması gereken işler var ve bunları da ne yapıyor? Takvim üzerinde koşullu biçimlendirmeyle göstermiş oluyor. Nasıl yaptığımızı bir daha anlatayım. Şuradaki giriş sekmesinden koşullu biçimlendirme, buradaki kuralları tekrardan şunu sileyim. Baştan yapalım bunu. Ee, ilgili takvimi seçiyoruz. Daha sonra koşullu biçimlendirme yeni diyoruz. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için bir formül kullan diyoruz. Formülümüz de şu olacak. Ee, eğer say, e, eğer say diyeceğiz. Aralığımız K sütunun tamamı olacak. Ölçütümüzde şuradaki ilk sayıyı seçeceğiz. Daha sonra F dört ile başındaki ve sonundaki e, dolar işaretlerini kaldırıp sabitlemeyi ortadan kaldıracağız. Bu formülün sonucu sıfır ise, yani sıfırdan büyük ise bunu biçimlendirmek istiyoruz. Ne yapalım? Turuncu olsun. Tamam diyoruz. Ne diyoruz aslında? Şuraya bak diyoruz. Bu tarihten bir tane varsa, e, en azından bir tane varsa, sıfırdan büyük bir değer taşıyorsa, bir Ocak iki bin yirmi beşten eşitse, yani diyelim şöyle söyleyeyim, bir daha ifadeyi biraz karmaşık bir şekilde getirdik. Şurada bir tarih yazıyor aslında. Burası sıfır bir değil. Biz sadece gününü belirlediğimiz için sıfır bir yazıyor. Aslında burası sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beş çarşamba şeklinde bir tarih.
Biz de şu K sütunundan buradaki tarihten var mı yok mu diye bakıyoruz. Eğer bu formülün sonucu sıfırdan büyük ise burayı renklendirsin istiyoruz. Biz de bunu turuncu yapmıştık ve gördüğünüz gibi ne yaptı? bir Ocak iki bin yirmi beşi buradan aradı. Eşleşen bir değer olduğu zaman da burayı ne yaptı? Turuncuya boyamış oldu. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorumlar yapmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.